Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, dikkat edin ki size cennetlikleri haber vereyim. Her zayıf, mütevazi ve insanlar tarafından zayıf görülen her mümin kimsedir. O mümin kimse Allah'a yemin etse, muhakkak ki Allah o kimseyi yemininde doğru çıkarır. Dikkat edin ki şimdi de size cehennemlikleri haber vereyim. Katı yürekli, çalımlı ve kibirli olan her kişi ise cehennemliktir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Recep-i Şerif ayında bir gün ve bir gece vardır ki, o günü oruçlu geçirip gecesini ibadette kaim olan kişi, zaman olarak 100 seneyi oruç, 100 seneyi de gece ibadetinde kıyamla geçirmiş gibi olur. O gün Recep'in bitmesine 3 gün ve gece kaladır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de o gün peygamber olarak gönderilmiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah rızası için borç verene her gün için sadaka sevabı verilir. Fakirden alacağını çabuk istemeyene her gün için malın hepsini sadaka vermiş gibi sevap verilir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kardeşinin uğradığı felaketi sevinçle karşılama. Allah onu o rahmetiyle o felaketten kurtarır da seni derde uğratır. Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki, işte o şeytan ancak kendi dostlarını korkutur. Şu halde eğer iman etmiş kimseler iseniz onlardan korkmayın, benden korkun. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, şu Uhud dağını altın olarak elime geçse, üçüncü geceyi ondan bende bir dinar bulunduğu halde geçirmek istemem. Yalnız borç ödemek için ayırdığım dinar bunun dışında olur. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem önüne, sağına ve soluna saçma işareti yaparak onu Allah'ın kullarına bu şekilde dağıtmak isterim buyurdu. Şüphesiz malı çok olanlar kıyamet günü sevabı en az olanlardır. Yine yoksullara tasaddukta bulunma işareti yaparak bu durumda olanlar müstesnadır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, günahlarından samimi olarak tövbe eden kişi hiç günah işlememiş gibidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İnsanların rızasını bırakıp Allah'ın rızasını arayandan hem Allah razı olur hem de insanları ondan razı eder. Allah'ın rızasını bırakıp insanların rızasını arayandan ne Allah razı olur ne de insanları ondan razı eder.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kim işlediği hayrı şöhret için insanlara duyurursa Allah da onun gizli işlerini duyurur. Kim de herhangi bir hayrı gösterişçe yaparsa Allah da onun gösterişçiliğini meydana çıkarır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, geçen üzüntüleri ve gelmesi muhtemel sıkıntıları sadakalarla telafi ediniz. Böyle yaparsanız Allahu Teala sizin üzerinizden belayı kaldırır. Düşmanlarınıza karşı size yardım eder. Şiddet ve sıkıntı anında ayaklarınızı sabit kılar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bizimle münafıklar arasındaki ayırıcı bir alamet, yatsı ile sabah vakti cemaatte hazır bulunmaktır. Onlar buna muktedir olamazlar. Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki, ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır şekilde korkun ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, geçen üzüntüleri ve gelmesi muhtemel sıkıntıları sadakalarla telafi ediniz. Böyle yaparsanız Allahu Teala sizin üzerinizden belayı kaldırır. Düşmanlarınıza karşı size yardım eder. Şiddet ve sıkıntı anında ayaklarınızı sabit kılar. Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki, kim de tövbe eder ve salih amel işlerse, işte o Allah'a tövbesi kabul edilmiş olarak döner. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sahur yemeğinde bereket vardır. Bir yudum su bile içecek olsanız sahura kalkmayı ihmal etmeyiniz. Çünkü sahura kalkana Allah rahmet eder. Melekler de bağışlanmaları için dua eder. Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki, hala mı Allah'a tövbe etmezler ve ondan bağışlanma dilemezler? Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, üç dua vardır ki bunlar şüphesiz kabul edilir. Mazlumun duası, yolcunun duası ve babanın evladına duası. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, mümin kardeşine tebessüm etmen sadakadır. İyiliği emredip kötülükten sakındırman sadakadır. Yolunu kaybeden kimseye yol göstermen sadakadır. Yoldan taş, diken, kemik gibi şeyleri kaldırıp atman da senin için sadakadır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Mümin kardeşinle münakaşa etme. Onun hoşuna gitmeyecek şakalar yapma ve ona yerine getiremeyeceğin bir söz verme. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, hiçbir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha üstün bir hediye veremez. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, üç dua vardır ki bunlar şüphesiz kabul edilir. Mazlumun duası, yolcunun duası ve babanın evladına duası. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah sizin ne dış görünüşünüze ne de mallarınıza bakar. Ama o sizin kalplerinize ve işlerinize bakar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah'ın rızası anne ve babanın rızasındadır. Allah'ın öfkesi de anne babanın öfkesindedir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İnsanda bir organ vardır. Eğer o sağlıklı ise bütün vücut sağlıklı olur. Eğer o bozulursa bütün vücut bozulur. Dikkat edin, o kalptir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, 40 iyilik vardır. En üstünü sağmal keçi bağışlamaktır. Bu iyiliklerden birini sevap ümit ederek ve vaat edilen mükafatı tasdik ederek yapan kimseyi Allah mutlaka bu ameli sebebiyle cennete koyar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ne her iyilik ne de her kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel yol ne ise onunla önle. O zaman görürsün ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse bile sanki yakın dostun olmuştur. Bu en güzel haslete sabredenlerden başkası kavuşturulmaz. Buna büyük bir hisseye malik olandan gayrisi eriştirilmez. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bir adam gelerek, ben büyük bir günah işledim. Buna tövbe imkanım var mı dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem annen var mı diye sordu. Adam hayır yok dedi. Peki teyzen de mi yok? Adam hayır var deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyleyse ona iyilik yap diye emretti.
Enes radıyallahu anh hazretlerinin naklettiği hadisi şerifte Allah şüphesiz zerre kadar haksızlık etmez. Zerre kadar iyilik de olsa onu kat kat arttırır ve yapana büyük ecir verir ayetiyle ilgili olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etti. Allah hiçbir mümine yaptığı tek hayrın bile karşılığını ihmal etmek suretiyle zulümde bulunmaz. Yaptığı her hasenenin karşılığını hem dünyada hem de ahirette kendisine verilir. Kafir ise yaptığı hayır sebebiyle dünyada öylesine yedirilir ki ahirete varınca karşılığı verilecek tek hayır kalmaz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Cennetlikler cennete girince Allah Teala Hazretleri bir şey daha istiyorsanız söyleyin, onu da ilaveten vereyim buyurur. Cennetlikler sen bizim yüzlerimizi ak etmedin mi? Sen bizi cennete koymadın mı? Sen bizi cehennemden kurtarmadın mı? Daha ne isteyeceğiz derler. Derken perde açılır, onlara yüce Rablerine bakmaktan daha sevimli bir şey verilmemiştir. Süheyb der ki, Resulullah bu sözlerinden sonra şu ayeti tilavet buyurdular. İyi iş güzel amel yapanlara daha güzel iyilik bir de ziyade vardır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kıyamet günü tüccarlar günahkarlar olarak diriltileceklerdir. Ancak Allah'tan korkanlar, iyilik yapanlar ve doğruluktan ayrılmayanlar müstesna buyurdu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, cenazede çabuk olun. Eğer salih biri ise kendisine iyilik yapmış olursunuz. Böyle biri değilse belayı bir an önce sırtınızdan atmış olursunuz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Ey Ebu Zer! İyilikten hiçbir şeyi küçük görme. Hatta bir kardeşini güler bir yüzle karşılaman bile basit bir şey değildir. Et satın aldığın veya bir tencere kaynattığın zaman suyunu arttır, ondan komşuna bir avuç kadar da olsa ver.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanıdır.
Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki, şüphesiz Allah insanlara hiçbir şeyle zulmetmez. Ancak insanlar kendi nefislerine zulmediyorlar. Yunus Suresi 44.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kim Allah adına sığınma talebinde bulunursa ona sığınma verin. Kim Allah adına isterse ona verin. Kim sizi davet ederse ona icabet edin. Kim size bir iyilik yaparsa karşılıkta bulunun. Şayet verecek bir şey bulamazsanız kendinizi ona karşılığını vermiş görünceye kadar dua edin.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, yatsı namazını cemaatle kılan kimse gece yarısına kadar namaz kılmış gibidir. Sabah namazını cemaatle kılan kimse ise bütün gece namaz kılmış gibidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, nerede olursan ol Allah'tan kork. Bir kötülük yaptığında arkasından onu giderecek bir iyilik yap. İnsanlara güzel ahlak sahibi olarak davran. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her iyilik bir sadakadır.
Bir adam, ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, anne ve babamın vefatlarından sonra da onlara iyilik yapma imkanı var mı? Ne ile onlara iyilik yapabilirim diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vardır dedi ve açıkladı. Onlara dua, onlar için Allah'tan istiğfar, günahlarının affedilmesini talep etmek, onlardan sonra vasiyetlerini yerine getirmek, anne ve babasının akrabalarına karşı da sıla-i rahimi ifa etmek, anne ve babanın dostlarına ikramda bulunmak buyurdu.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kişi yaşadığı hal üzere ölür ve öldüğü hal üzere diriltilir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İmanın tadına ermek isteyen kimse insanları sadece Allah rızası için sevsin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayır konuşsun ya da sussun. Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki, Kur'an okunduğu zaman onu dinleyin ve susun ki size merhamet edilsin.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sakın sizden kimse kararsız olup da ben insanlarla beraberim, eğer insanlar iyilik yaparsa ben de iyilik yaparım, kötülük yaparsa ben de kötülük yaparım demesin. Aksine nefsinizi sabit tutun. Halk iyilik yaptı mı siz de iyilik yapın. Kötülük yaparsa zulme yer vermeyin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, hastayı ziyaret edin, aç olanı doyurun.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, yeryüzündekilere merhamet edin ki gökyüzündekiler de size merhamet etsin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir kul can çekişmeye başlamadığı sürece Allah Teala onun tövbesini kabul eder. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, günahtan tövbe eden günahsız gibidir. Günahı bırakmadan istiğfar eden Allah'la alay ediyor demektir. Bir kimse Müslüman birine eza ederse, bundan dolayı o adama yerde biten hurma ağaçları kadar günah yazılır.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir kişinin kardeşini 3 günden fazla terk edip küs durması helal değildir. İki Müslüman karşılaşırlar, biri bir tarafa, öteki öbür tarafa döner. Halbuki bu iki müminin hayırlısı önce selam vermeye başlayandır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Recep-i Şerif ayında bir gün ve bir gece vardır ki, o günü oruçlu geçirip gecesini ibadette kaim olan kişi zaman olarak 100 seneyi oruç, 100 seneyi de gece ibadetinde kıyamla geçirmiş gibi olur.
O gün Recep'in bitmesine 3 gün ve gece kaladır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de o gün peygamber olarak gönderilmiştir.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah için mütevazi olanı Allah yüceltir. Böbürleneni Allah alçaltır. Allah'ı çok ananı Allah sever.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kulunun tövbe etmesinden dolayı Allah Teala'nın duyduğu memnuniyet, sizden birinin ıssız çölde kaybettiği devesini bulduğu zamanki sevincinden daha fazladır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah tövbekar genci sever.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki,
Bir kimse kalbi ve kalıbı ile istiğfara devam ederse, Cenab-ı Hak o kimsenin gamlarını feraha ve sıkıntılarını genişliğe tebdil ederek hiç ummadığı bir taraftan onu rızıklandırır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, dikkat edin ki size cennetlikleri haber vereyim. Her zayıf, mütevazi ve insanlar tarafından zayıf görülen her mümin kimsedir. O mümin kimse Allah'a yemin etse, muhakkak ki Allah o kimseyi yemininde doğru çıkarır. Dikkat edin ki şimdi de size cehennemlikleri haber vereyim. Katı yürekli, çalımlı ve kibirli olan her kişi ise cehennemliktir.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim sırf Allah'a güvenirse Allah ona her türlü desteği yetiştirir ve ummadığı yerden rızkını sağlar. Kim sırf dünyaya yönelirse Allah onu dünyaya havale eder. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kul tövbe ettiğinde Allah onun günahlarını hafaza meleklerine unutturur.
Aynı şekilde onun azalarına unutturur. İşlediği yerdeki izlerini de yok eder. Ta ki Allah'ın huzuruna vardığında günah işlediğine dair aleyhinde şahitlik edecek bir şey bulunmasın. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, güneş batıdan doğmadan önce kim tövbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kardeşinin uğradığı felaketi sevinçle karşılama. Allah onu o rahmetiyle o felaketten kurtarır da seni derde uğratır. Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki, işte o şeytan ancak kendi dostlarını korkutur. Şu halde eğer iman etmiş kimseler iseniz onlardan korkmayın, benden korkun.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah Teala mümin bir kulu tövbe ettiği zaman önce bir şeyi kaybedip sonra o kaybettiği şeyi bulandan, aşırı susamış birisinin suyu bulduğu andaki sevincinden, çocuğu olmazken bir anda çocuğa sahip olandan daha çok sevinir. Kim samimi bir şekilde Allah'a tövbe ederse, Allah Teala o kulun günahlarını ve hatalarını onları bilen herkese ve yeryüzünün arazilerine unutturur.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Vallahi ben günde 70 defadan fazla Allah'tan beni bağışlamasını diler tövbe ederim.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ey insanlar, Allah'a tövbe edip ondan af dileyiniz. Zira ben ona günde 100 defa tövbe ederim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Allah rızası için borç verene her gün için sadaka sevabı verilir. Fakirden alacağını çabuk istemeyene her gün için malın hepsini sadaka vermiş gibi sevap verilir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Şu Uhud dağını altın olarak elime geçse, üçüncü geceyi ondan bende bir dinar bulunduğu halde geçirmek istemem. Yalnız borç ödemek için ayırdığım dinar bunun dışında olur. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem önüne, sağına ve soluna saçma işareti yaparak onu Allah'ın kullarına bu şekilde dağıtmak isterim buyurdu. Şüphesiz malı çok olanlar kıyamet günü sevabı en az olanlardır. Yine yoksullara tasaddukta bulunma işareti yaparak bu durumda olanlar müstesnadır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Günahlarından samimi olarak tövbe eden kişi hiç günah işlememiş gibidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: İnsanların rızasını bırakıp Allah'ın rızasını arayandan hem Allah razı olur hem de insanları ondan razı eder. Allah'ın rızasını bırakıp insanların rızasını arayandan ne Allah razı olur ne de insanları ondan razı eder. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Kim işlediği hayrı şöhret için insanlara duyurursa Allah da onun gizli işlerini duyurur. Kim de herhangi bir hayrı gösterişçe yaparsa Allah da onun gösterişçiliğini meydana çıkarır.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Geçen üzüntüleri ve gelmesi muhtemel sıkıntıları sadakalarla telafi ediniz. Böyle yaparsanız
Allahu Teala sizin üzerinizden belayı kaldırır. Düşmanlarınıza karşı size yardım eder. Şiddet ve sıkıntı anında ayaklarınızı sabit kılar.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bizimle münafıklar arasındaki ayırıcı bir alamet, yatsı ile sabah vakti cemaatte hazır bulunmaktır. Onlar buna muktedir olamazlar. Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki, ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır şekilde korkun ve ancak Müslümanlar olarak can verin.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, geçen üzüntüleri ve gelmesi muhtemel sıkıntıları sadakalarla telafi ediniz. Böyle yaparsanız
Allahu Teala sizin üzerinizden belayı kaldırır. Düşmanlarınıza karşı size yardım eder. Şiddet ve sıkıntı anında ayaklarınızı sabit kılar.
Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki, kim de tövbe eder ve salih amel işlerse, işte o Allah'a tövbesi kabul edilmiş olarak döner.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sahur yemeğinde bereket vardır. Bir yudum su bile içecek olsanız sahura kalkmayı ihmal etmeyiniz. Çünkü sahura kalkana Allah rahmet eder. Melekler de bağışlanmaları için dua eder.
Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki, hala mı Allah'a tövbe etmezler ve ondan bağışlanma dilemezler? Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir kimse istiğfarı dilinden düşürmezse, Allah Teala ona her darlıktan bir çıkış, her üzüntüden bir kurtuluş yolu gösterir ve ona beklemediği yerden rızık verir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi: Allah'ım, tövbelerimizi kabul et. Sen tövbeleri çokça kabul eden, esirgiyensin.